Merhaba, Fen Öğretmeni Gamze kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf için yayınlanan Ocak ayı sayısal sorularının fen bölümleri sorularını çözeceğiz. Bu videoda tavsiyem soruları önden çözmeniz, daha sonrasında videoda soru çözümlerini takip etmeniz. Videonun sonunda kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Birinci soruyla başlayalım. Türkiye'nin büyük bir kesiminde etkili olan karasal iklimde kışlar soğuk ve kar yağışlı, altını çizelim. Yazlar ise sıcak ve kurak geçer. Karasal iklim tipinde yaz ve kış ayları arasında sıcaklık farkı fazladır diye bize bir bilgi vermiş. Şimdi buna göre aşağıdaki yıllık sıcaklık ve yağış grafiklerinin hangisi karasal iklim tipinin etkili olduğu bir yere ait olabilir? Şimdi ben ne biliyorum? Kışlar soğuk ve kar yağışlı, yazlar sıcak ve kurak. Bilgim bu. Ve yaz ve kış arasında sıcaklık farkı var. O zaman ben bu grafikleri incelerken sıcaklığın yaz ve kış aylarında çok fark olduğuna bakacağım. Ve kış aylarında yağış miktarının olup olmamasına bakacağım. Yazında yağışın çok az olmasına bakacağım ki benim için daha doğru bilgiler olsun. Şimdi A'ya bakıyorum. Haziran ve Temmuz ayında yağış çok fazla gözüküyor ama yazlar kurak geçiyor diyor. O yüzden A şıkkının olmayacağını düşünüyorum. B şıkkına bakalım. Yağışa bakıyorum mavi sütunlar. Bakın yaz aylarında az, kış aylarında daha fazla yağış gözüküyor. Olabilir yağış durumu ve yazların sıcak ve kurak geçmesi bu bakımdan tutuyor. Sıcaklık için de bakalım, hem kuraklık için hem de sıcaklık farkı cidden fazla mı? Bakıyorum kışın -10'larda, yazın ise bakıyoruz bayağı bir fazla, 50 derecelerde göstermiş hatta. Fazla bir değer göstermiş. O zaman burada yaz ve kış arasında sıcaklık farkı da fazla. Bursa şıkkı olabilir diye düşünüyorum. C şıkkına bakalım ama gördüğünüz gibi her ay yağış çok fazla olmuş. Bu o zaman yazın kurak geçmesine biraz engel olan bir durum. Geçtim. Şimdi Denizli şıkkı Bursa şıkkına bayağı benzeyen bir şık. Ama burada da direkt sıcaklık gözüme çarptı benim. Sıcaklık farkı B şıkkındaki kadar fazla değil. Sıcaklık farkı daha az. O yüzden bu beni doğru cevap olarak direkt B şıkkına yönlendirmiş oldu. İkinci soruya bakalım. Aşağıda farklı ülkelerdeki şehirlere ait anlık hava tahmin raporu verilmiştir demiş. Bu tablodan hareketle aşağıdaki çıkanlardan hangisi kesinlikle yapılır? Hangisinin kesinliği vardır diye bir soru sormuş bana.
Bakalım, farklı hava olayları yaşanıyorken hava yüksek basınçtan alçak basınca hareket edebilir. Yani edebilir. Hava zaten her zaman yüksek basınçtan alçak basınca hareket eder. Tabloya bakıyorum. Farklı hava olayları yaşanıyorken hava yüksek basınçtan alçak basınca hareket edebilir. Şimdi bakıyorum farklı hava durumları vermiş, rüzgarlar vermiş. Demek ki farklı hava durumunda rüzgar oluşumu gözlenir. Zaten rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca doğrudur. Bilgimiz doğru. Kesinlikle yaparım ama diğer şıkları da yine de bir gözden geçirelim. N'nin kuzeyinin sıcaklığı güneyin sıcaklığından daha düşüktür. Şimdi rüzgarın yönüne bakıyorum ben N şehrine. Kuzeyden güneye evet ama N şehrinde de hava açık. Yani hava ne zaman açık olur? Yüksek basınçta. Yani rüzgar N'den güneye doğru esiyor olabilir. O yüzden bilmiyorum yani kuzeyden N'ye doğru mu geliyor yoksa N'den güneye doğru mu esiyor? Tam bir kesin bilgim yok. K'de kış mevsimi yaşanıyorken L'de yaz mevsimi yaşanır. Şimdi karlı tamam kış mevsimi yaşıyor olabilir. Ama yani bu hava bulutlu yaz mevsiminde 20 derece diye bir kesin bir bilgim yok. Bahar mevsiminde de olabilir bu durum. Kesinlik istiyor benden. Yani kesin bir şey söyleyemem direkt yaz mevsimi ya da kış mevsimi diye. M ve N şehirleri aynı yarımkürede yer alır. Şimdi hava sıcaklığı aynı diye ben aynı yarımkürede diye bir yorum yapamam. Hava durumu bu. Yani 5 derece olmuş olmaları aynı küre yarımkürede oldukları anlamına gelmez. O yüzden ona da bir şey söyleyemem. Cevabımız Adana olacaktı. Şimdi üçüncü soruya geldik. Bezelyelerde mor çiçek rengi geni beyaz çiçek rengi genine baskındır. Verilen bilgiden hareketle aşağıdakilerden hangisi bezelyelerde çiçek rengi ile ilgili yapılan çaprazlamanın olasılıklarından biri olamaz demiş. Benim direkt gözüme Bursa çarptı. Çünkü çekinik olan bir şey %75, baskın olan bir şeyin %25 çıkmasının ihtimali yok. Hemen isterseniz deneyelim A şıkkının nasıl çıkacağına yönelik. A şıkkında mor çiçek, mor çiçek, beyaz çiçek, beyaz çiçek vermiş. Atıyorum ben beyaz çiçek genine küçük harf değil, mor çiçek genine büyük harf, A harfi vereyim. Bu A şıkkındaki olasılığın çıkması şu şekilde gerçekleşebilir. Bu iki ebeveyn çaprazlandığında bu ortaya çıkabilir. C şıkkına bakıyorum. C şıkkı da mesela iki melezin çaprazlanmasından ortaya çıkabilir. Yani iki melez morun. D şıkkı ise şöyle de ortaya çıkabilir. Veya bu şekilde de yaparsam ortaya çıkabilir. O yüzden ama Bursa şıkkının çıkma ihtimali yok. O yüzden cevabımız Bursa olacaktı. Bezelyelerde sarı tohum özelliği baskın, yeşil tohum özelliği çekiniktir. Sarı tohumlu bezelye ile yeşil tohumlu bir bezelye çaprazlandığında oluşan bezelyelerin fenotip oranı aşağıda verilmiştir diyor bana. Şimdi ben fenotip oranı tablosuna bakıyorum.
%50 yeşil, %50 sarı. Bana bu çaprazlanan bezelyeleri vermeseydi bile ben %50 çekinik özellik çıkabiliyorsa, yani çaprazlanan 4 tane yavrunun küçük A diyeyim yeşile, büyük A diyeyim sarıya, %50'si bu şekilde çıkıyor biliyorsa ben ebeveynlere bir kere zaten birer tane küçük A yerleştirmeliyim. 2 kere %50 ihtimal olması için bir tanesinin zaten yeşil olması lazım. Bu tarafında melez olması lazım ki çaprazladığımda şu şekilde bir sarı sarı yeşil yeşilden %50 %50 fenotip oranını yakalayıp zaten yani bana bu bilgiyi vermese bile benim bu tablodan ulaşabiliyor olmam lazım. Şimdi bakalım hangisine ulaşılamaz diye sormuş. Çaprazlanan bireylerin ikisinde de çekinik alel mevcuttur. Evet, yeşil tohum çıkabildiğine göre mevcuttur. Oluşan sarı tohumlu bezelyenin yarısı homozigot baskın genotiplidir. Ama oluşan sarı tohumların ikisi de melez. O yüzden Bursa'mız yanlış oldu. Hemen bakalım diğerlerine. Oluşan döllerden farklı iki renkteki bezelye çaprazlanırsa aynı grafik elde edilir. Farklı iki renk sarı ve yeşil seçtim. Zaten bunların aynısı oldu. Evet. Sarı tohumlu bezelye aynı genotipte bir bireyle çaprazlansaydı yeşil tohum oluşma olasılığı %25 olurdu. Evet, sarı tohumlu buradaki bezelyelerimiz melez. Yani yine aynı genotiple diyor. Melezle çaprazlansaydı çaprazlama sonucunda %25 yeşil çıkardı. Doğru olurdu. Cevabımız o yüzden Bursa olacaktı. Beşinci soruya geçelim. Öğretmen öğrencileriyle yapacağı etkinliğin aşamalarını aşağıdaki gibi belirlemiştir. Öğrenciler avcı, görsel 1'deki renkli boncuklar av, kumaşlar ise çevreyi ifade etmektedir. Öğrenciler her defasında farklı kumaş üzerine rastgele dağıtılan renkli boncukları belirli süre içinde toplamaları istenecektir. Bu kumaşlar üzerinden toplanan renkli boncuk sayıları bir tabloya kaydedilecektir. Etkinlik yönerge doğrultusunda yapılarak aşağıdaki tablo oluşturulmuştur. Soruyu okuduğum anda aklıma ilk gelen doğal seçilim oldu. Değil mi? Burada kamufle olma durumu araştırılıyor belli ki. Şimdi bakalım hemen neler olmuş. Birinci kumaşta kırmızı ve turuncu boncuklar 20 tane toplanmış. Maviler 10 tane, sarılar 5 tane, pembe mor 18. Sarı az toplandığına göre demek ki bakın sarı kumaşta böyle bir şey gözükmüş. Sarı daha ağırlıklı bir kumaş olduğu için. Bakın çok renkli bir kumaşta hepsi az toplanmış. Şu kumaş maviye benziyor olduğu için birazcık maviler az toplanmış. Bu kumaşta da belli ki pembe mor ağırlıklı ve kırmızı turuncu renkler daha ağırlıklı olduğu için bu renkler daha az toplanmış. Şimdi bu etkinlikten hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz diyor. Sarı ile ifade edilen canlının yaşama olasılığı en fazla birinci çevrededir. Sarı ile ifade edilen en az ikincide toplanmamış bir kere. O yüzden bu kere yanlış Adana.
Diğer şıklara bakıyorum. Canlıların yaşadıkları çevre koşulları türlerin devamında etkilidir. Evet, farklı renkler farklı kumaş üzerinde toplanabildiğine göre tabii ki bunu kanıtlıyor zaten. Canlıların doğal seçilime uğrama olasılığı 3. çevrede daha fazladır. Evet, 3.'de daha çok canlı toplanmış gördüğünüz gibi. En çok canlı orada toplanmış. Doğru. Mavi renk ile ifade edilen canlı ile beslenen avcı 4. çevreye daha fazla uyum sağlamıştır. Mavi renk ile ifade edilen canlı ile beslenen avcı 4. çevreye daha fazla uyum sağlar. Mavi 4.'de daha belli oluyormuş. Doğal olarak onunla avlanan kişiler tabii ki de ortama daha iyi uyum sağlamış olur. O yüzden cevabımız Adana olmuş oldu. Bağışıklık sistemi insan vücuduna giren zararlı bakteri, virüs ve zehirli moleküllere karşı antikor üretir. Antikorların üretilmesi için öncelikle hastalığa sebep olan bu etmenlerin yapısının bağışıklık hücreleri tarafından öğrenilmesi gerekir. Öğrenme sonucunda üretilen bu antikorlar immün plazma tedavisinde yani antikor tedavisinde kullanılır. Aşağıda antikor tedavisi nasıl uygulandığının bir görseli verilmiş. Bakalım. Virüs ile enfekte olmuş bir hasta iyileşme sürecini geçirmiş, iyileşmiş, iyileşmiş kişiden kan örneği alınmış. Virüsü yok eden bu antikorlar bu plazmadan yani kanın içinden ayrıştırılmış kan plazmasından. Bu plazma tedavi için başka bir virüslü, aynı virüsle tabii ki enfekte olmuş başka bir hastaya gönderilmiş, verilmiş. Farklı ülkelerde uygulanan bu tedavi çoğu kişide hızlı iyileşme sağlarken bazı kişilerde iyileşme sağlamamaktadır. Bilim insanları farklı bölgelerde enfekte olup iyileşen insanlardan alınacak kan plazmalarının karıştırılması ile daha zengin ve etkili bir antikor plazmasının oluşacağı görüşünü savunmaktadır diyor. Bakalım bu bilgilerden hangisine daha doğrusu çıkarımlardan ulaşılabilir. Antikor tedavisi her hastanın diyor iyileşmesini sağlar ama öyle demiyor. Bazı kişilerde iyileşme sağlamamaktadır diyor. Olmadı. Antikor tedavisi gören hastalar verilen antikorlar sayesinde bir daha bu hastalığa yakalanmaz. Hiç öyle bir bilgi yok. Bu kişi bir daha hasta olmuyor diye bir bilgi verilmiyor bize. O kişi o hastalığa tekrar yakalanabilir. Sadece vücut bu antikorla artık belki tekrar savaşabilecek hale gelir. İyileşmiş bireylerin kanından antikor içeren plazmanın elde edilmesi biyoteknoloji çalışmasıdır. Doğru. D'ye bakıyorum. Kan plazmalarının karıştırılması virüsün farklı bölgelerde geçirmiş olabileceği modifikasyona karşı önlem değil, mutasyona karşı önlemdir. Farklı yerlerde farklı mutasyonlardaki versiyonlarına karşı bir önlem olur. Modifikasyonuna karşı değil. O yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Son 4 sorumuz var. Aşağıda bir DNA eşlenmesi şematize edilmiştir. Buna göre verilen DNA eşlenmesi ile ilgili olarak aşağıdaki çıkarımlardan hangisi doğrudur diye sorulmuş. Eşlenme başlamadan önce DNA'nın iki zinciri tamamen açılır. Hayır, öyle değil. Çünkü alttan açılmaya başlar, bir yandan da eşlenme de başlar. O yüzden A şıkkı doğru değil. B'ye bakalım. DNA kalıp olarak görev yaptıktan ve işlendikten sonra tekrar eski halini alır. Hayır, tekrar birleşmiyor aynı halde. Karşılarında yeni zincir oluşuyor. Bunlar yeni DNA'lar oluşmuş oluyor. Eski kalıplar farklı parçalarda kaldı. Olmadı. C'ye bakıyorum. Yeni oluşan DNA'ların her biri zinciri eski ve yeni sentezlenen ipliğin bir karışımını içerir. Zincir karışım değil. Her zincirin biri eski biri yeni. Zincirin kendi içinde bir karışım yok. Geçtik. DNA'nın iki zincirin her biri tamamlayıcı yeni bir zincir sentezi için kalıp görev alır. Evet. DNA'nın bu iki zinciri iki tarafa da kalıplık yapar. O yüzden bir tane eski bir tane yeni. Bu eski olan yeniye kalıplık yapar. Yine burada da eski olan yeniye kalıplık yapmış olur. Cevabımız Denizli olmuş olur. 8. soru. Bir öğrenci yarısına kadar su doldurduğu özdeş şişeleri aşağıdaki düzenekleri hazırlıyor. Bakalım cetvelin üzerine yatık şekilde, yan şekilde koymuş, birini de dik şekilde koymuş. Buna göre hangi çıkarım yapılabilir? Zaten görüyoruz. Büyük ihtimalle basıncı burada yüzey alanının etkisi ölçülmeye çalışılmış. Bakalım hemen şıklara. Temas alanı küçülen cisimlerin üzerinde durdukları zemine uyguladıkları katı basıncı artar. Doğru. Bu deneyden de yaparım çünkü zaten tek değişen şey suyun miktarını değiştirmediği için temas yüzeyi. O yüzden bu doğru. İkiye bakalım. Ağırlığı artan nesnelerin üzerinde durdukları zemine uyguladıkları katı basıncı artar. Bilgi doğru fakat yapılan deneyde böyle bir işlem yok. Deneyde özdeş şişelerle yarısına kadar su doldurdu. O yüzden bunu deneyden yapamam. Bu sebeple yanlış. Sıvı yüksekliği azaldıkça kabın tabanına etki eden sıvı basıncı azalır. Tabii ki bilgi doğru ama bu deneyde yaptığımız şey bu deney değil. Yani yaptığımız işlem bu değil. Katı basıncının deneyi yapılmış. O yüzden cevabımız Adana olacaktı. 9. Sıvı basıncının nelere bağlı olduğu ile ilgili etkinlik yapmak isteyen bir öğrenci aşağıdaki düzeni hazırlıyor. Bakalım K ve L kaplarından delik açmış. Anlatmış bize, okuyalım. Özdeş kaplardan K kabına taşma seviyesine kadar, L kabına ise yarısına kadar aynı sıvı ile dolduruyor. Her iki kabın tabanından eşit yükseklikte özdeş delikler açıyor. Yani şuralar aynı. Daha sonra kapları şekildeki gibi boş kovanın iki yanına kovaya eşit uzaklıkta olacak şekilde yerleştiriyor. Fakat her iki kaptaki de kovaya ulaşamıyormuş. Şimdi diyor ki bana bunu göre öğrenci aşağıdaki işlemlerden hangisini yaparsa kaplardan en az birinden fışkıran sıvı kovaya dolabilir demiş. Şimdi benim mantıken ne yapmam lazım? Kovanın yerini değiştirmek yok şıklarda. O zaman şimdi K kabındaki bu sıvının daha geri, daha aşağıya, daha geriye fışkırması için ya ben burada derinlik azaltacağım K kabındaki ya da daha az yoğunlukta bir sıvı kullanabilirim.
L kabının da daha ileriye gitmesi için ya derinliğini arttırırım buranın ya da daha yoğun bir sıvı tercih edebilirim. Şimdi bunlardan hangisi var şıklarda ona bakacağım ben. K kabına yoğunluğu daha fazla olan başka bir sıvı ile doldurmak. İyi de K zaten ileriye gidiyor kovadan. Daha geriye çekmem lazım. Daha az yoğun, daha az basınçlı yapmam lazım. Bu olmaz. L kabını yoğunluğu daha fazla olan başka bir sıvı ile yarısına kadar doldurmak demiş. Şimdi bakalım L'nin zaten ileriye gitmesi lazım. Daha yoğun bir sıvı koyarsam bu ihtimalim olabilir. O yüzden cevabımız Bursa olmuş oldu. 10. soruya bakalım. 10. sorumuz Ocak ayı sayısal bölümünün fen sorularının sonuncusu. Bakalım. Bir bale öğrencisi ders sırasında farklı figürler yaparken ayağında hissettiği etkinin ayaklarının duruşuna göre değiştiğini fark ediyor. Bunu sınıfta öğrendiği basınç dersiyle ilişkilendirdiğinde aşağıdaki tablo oluşuyormuş. Figür 1'deyken oluşan çok fazla bir etki oluyormuş. Basınç 4P. 2'deyken yine fazlaymış ama birinciden daha az. 2P. Üçüncüde daha az bir etki oluyormuş. Hangisiyle açıklanabilir? Kızın ağırlığı değişmediği için tek değişen şey temas ettiği yüzey alanı gördüğünüz gibi. Temas yüzey alanı arttıkça etkilenmesi azalmış. Bunu görüyorum ben. Temas yüzey alanının ilişkisini vermiş bana. Şimdi bakalım. Bıçağın keskin yüzeyiyle ekmeğin daha kolay kesilmesi. Evet, bu yüzey alanıyla alakalı olur. Duvara çivi çakılırken büyük kuvvet uygulandığında çivinin daha derine gitmesi. Ama bu kuvvetle alakalı, ağırlıkla alakalı, yüzey alanı değil. Su yüzeyinden aşağı inildikçe kulaklarında hissedilen baskının artması. Bu sıvıların derinlikle alakası. Zaten hiç alakası yok yukarıyla. Kum üzerinde yürüyen iki çocuktan ağırlığı fazla olanın kumda daha derin iz bırakması. Bu da ağırlıkla alakalı. O yüzden cevabımız Adana olacaktır. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrardan kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Instagram sayfamızdan da Fen Öğretmeni Gamze olarak takibinizi bekliyorum. Hoşça kalın.